Merhaba arkadaşlar. Az önce gördüğünüz gibi Megaland 6 yazdı ve bize Mortis'i verdi. Gördüğünüz gibi bu hesabımızın ikinci gizemlisi Tara vardı. Mortis çıktı bugün. Yani gerçekten çok şanslıyım. 3-4 gündür baya güzel karakterler çıktı. Pazartesi Leon, Surge ve Tara çıkmıştı. Salı iki tane hesabıma Lou çıkmıştı. Bugün Perşembe ve bize Mortis çıktı. Gerçekten çok şanslı oldu. Şanslıyım. Hemen deneyelim Mortis'i. Zaten her hesabımda var. Sadece bir hesabımda yok. Onda zaten çok şey yok onda da. Zaten o hesapta da şey biriktiriyorum ben. Kupayı onu biriktiriyorum arkadaşlar. Hemen Spike diyorum arkadaşlar. Mortis çıktı. Gerçekten şu an çok şaşkınım. 6 yazdı. Ben başka bir karakter çıkmasını, Süper Ender falan çıkmasını bekliyordum. Bize Mortis verdi. Supercell açıkçası beni çok ama çok şaşırtıyor. Arkadaşlar nedense hep ama hep bana Mortis veriyor Supercell. Artık Mortis benim için normal bir tane karakter. Yani öyle hep çıkıyor çünkü bana. Öldük.
Çok güzel oldu. Mortis çıktı gerçekten. Ramazan'da şansım çok yükseldi. Artık her gün karakter çıkıyor. Bir de arkadaşlar ben sadece bu hesapta sezonluk görevlerimi yaptım. Biliyorsunuz ki bugün sezonluk görevler geldi. Öldük bu arada da. Sezonluk görevler geldi. Ben sadece bu hesapta. Bu hesapta zaten çok kastım. Mega'ya geldim. Öbür hesaplarımda galiba gelemeyeceğim büyük ihtimalle. Ama bu hesabımıza da Mortis'i çıkarttık. Emeklerimin karşılığı. Arkadaşımız öldü. Kaldık biz. Kaçıyorum hemen. Ve arkadaşımız da geldi. Biz çok iyi kaçtık. Ve arkadaşımız öldü maalesef. Neyse gerçekten yani Mortis çıktı. Çok güzel oldu. Bu hesabımızda toplam 16 karakterimiz oldu. 2 gizemli ve efsanevi, bir de destansı kromatik. Benim olmayan karakterlerim de Daryl, Penny, Jackie, Piper, Pam. Öyle gidiyor geri kalanları. Ama bize aralarında Mortis verdi. Gerçekten çok iyi oldu bu. Bu hesabımızda ben Mortis'i bayağı bir kasıp, zaten bu hesapta tüm karakterlerimiz 0 kupa. Ama bana hep Mortis veriyor. Keşke başka bir gizemli verse. Mesela arkadaşlar benim hiç Max'im olmadı. Max verse güzel olur ya da Byron. Bize sadece Mortis veriyor. Üzülüyorum açıkçası. Ama da hep karakter çıkıyor. Hep gizemli Mortis çıkıyor.
Öldük. Her hesabıma Mortis çıkması bir acayip arkadaşlar. Başka bir gizemli verseydi daha iyi olurdu. Ama karakter karakterdir arkadaşlar. Şu an bayağı bir farkla yeniliyoruz. Mortis olduğum için adamları çok iyi vuramıyorum. O sebepten de şu an kaybediyoruz. Hemen ben bir maç daha atmak istiyorum. Videonun zamanına bakayım. 7 dakika. Bir maç daha atıp videoyu sonlandıracağım. Mortis çıktı bugün. Ben öldüm. Arkadaşım da şimdi ölmedi. Çok iyi oldu bu. Ama öldü. Ben bir maçta tek atmak istiyorum. Hemen bir maçta tek atalım. Sonra da videoyu sonlandıracağım. Gerçekten Mortis çıktı.
I bring you the gift of darkness. I am a creature of the night. How dare you? Slice and dice!
Öldük arkadaşlar. İnternetim kesildi. Ben son bir maç atacağım. Hadi inşallah bu sefer internetimiz kesilmesin. Mortis açıkçası zor oynanılıyor. Savaş topu girseydim daha basit olurdu ama bayağı zaman geçti, o yüzden savaş topu oynayamayacağım. Kırdığımız tüm yükler Daryl oldu. Daryl aldı.
Slice and dice! You fiend! I am a creature of the night.
Hemen evet arkadaşlar, hemen kim kaldıysa Jacky kalmış. Jacky'yi de hemen keselim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün Mortis çıktı. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.